Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. Call the girls, fun is in the air. S O S will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we'll, will make you fly.
Dans çılgınlığı. Bunun işe yarayacağından emin misin Talia?
Morgan söz konusuysa olmaz. O Efidya'nın en büyük büyücüsüdür. Her önüne gelenle konuşmaz.
Peki bizimle konuşmaya karar verirse bize nasıl yardım edecek?
Greymoor'un yenilmesini o da en az bizim kadar istiyor. Maalesef boyutlar arasında çekildiği inzivadan sadece on yılda bir çıkar.
Bilgelik haftasında. Ha? Affedersiniz geciktim. Sihir yapmaya başlamış mıydınız?
Sensiz başlar mıyız Oriana?
Aha, çok tatlısın.
Hayır, bu sihir için üçümüz beraber olmalıyız.
Aha, tabii, unutmuşum. Neticede on yılda bir yapılıyor. Daha önce hiç yapmamıştım.
Hiç kolay bir sihir değildir. Çok iyi konsantre olmamız gerek.
Ah Yüce Morgane, yakarışımızı duy.
Üç prensesin arzusuna uy.
Greymoor'u yenmek için bize desteğini koy.
Kristal Precatus. Aa, işe yaradı.
Evet, Morgane'in gelip gelmeyeceğini nasıl anlayacağız?
Bir işaret gönderecektir Iris. Gözümüzden kaçmayacak bir şey. O zamana kadar bekleyeceğiz.
<laughs> Beklemek demişken yarın ilk Cadılar Bayramı kostümümü giymeyi dört gözle bekliyorum. <laughs>
<laughs> Çok eğleneceksin. Ben de kostümüme bayıldım.
Ha.
Bizi neden çağırdığınızı biliyoruz efendim. Ve Mephisto size her şeyi açıklayacak.
Ha? Aa, evet, şey efendim, biraz karışık.
Ahmaklar. Geçmiş hatalarınız umurumda bile değil. Bu bilgelik haftasında yeni bir göreviniz olacak.
Aa, aa, tabii efendim, bize güvenebilirsiniz.
Hiç şüphe yok ki prensesler büyücü Morgane'le bağlantı kurmak isteyecektir. Morgane'i ele geçirebilirsem elimdeki en güçlü silah olur.
Evet, karanlıkların en kötü büyücüsü. Kesinlikle öyle olur ve hiç merak etmeyin. Biz onu yakalarız.
Güzel.
<laughs>
Bu sene Cadılar Bayramı'nı beraber kutlayacağımız için çok heyecanlıyım.
Ben de. <laughs> Ama Talya, dans neredeyse başlamak üzere. Artık giyinmen gerekiyor.
Hmm. Ben en güzel kostümü seçtim bile. Boyutlar arası güçlü bir büyücüden işaret bekleyen prenses kostümü.
Kendine gel, bilgelik haftası. Daha um, iletişim kurmak için altı günü var. Biraz rahatlayıp Cadılar Bayramı dansının tadını çıkarsan ya.
Hmm. Sanırım Morgan bizimle herhangi bir yerde olduğu kadar orada da iletişim kurabilir.
Ah.
Tamam. Madem ısrar ediyorsunuz. Ha? Geliyorum.
Ha? Seni sefil yaratık. Kılıcımın tadına bakmaya hazırlan.
Ah! Kristal!
Nathaniel, merhaba.
Ee...
Hı?
Aa! <laughs> Seni kötü bir büyücünün yardımcısı sandım.
Aslında korsan olmak istemiştim ama o da olur tabii ki. Neden olmasın?
Oh, vay canına, uyumlu olmuşuz.
Ee, <clears throat> evet, aklımı okuyor gibisin.
Tadam! Şimdi sihirli peri güçlerimi kullanıp bizi Cadılar Bayramı dansına götürecek çok güzel bir at arabası yaratacağım.
Oriana.
Hmm, ya da herkes gibi yürürüz. Burası muhteşem olmuş. Gelmiş geçmiş en harika gece olacağı şimdiden belli. Bunu hiçbir şey bozamaz.
Ha?
<laughs> Çok güzelsin.
Korkun benden sefiller. Arr.
Hmm.
Oh, Iris, teknik olarak aynı kostümleri giymişiz.
Ha? Ha?
Ama tabii ki benimki çok havalı değil mi? Senin kostümünse şey, hiç değil.
Ee,
Çok uyumluyuz. Aklımı okumuş gibisin. Dans edelim mi?
aa,
Aslında Nathaniel tam da benimle dans edecekti.
hı, kızlar yapmayın.
Missy, o benimle dans edecek.
Hı.
Yani ben gelir gelmez. Ah kızlar, yine parlıyoruz.
Tabii ki parlıyoruz. Çok heyecanlıyız. Oh.
Ha? İşaret bu. Morgan, gidip onu bulmamız lazım.
Ha? Hmm. Pekala, Morgane'i nasıl bulacağız?
Bir daha dans edelim mi?
Hı?
Hedef görüş alanımda.
Hadi, sürpriz avantajı bizde.
Vay canına, kostümleriniz ne kadar da güzel. Bloğum için çekim yapabilir miyim acaba?
Blok için röportaj mı? Çok isterim.
Seninle değil, vampirlerle şey... Ha, nereye gitti onlar peki?
Hah, doğru yerdeyiz ama Morgan gelmemiş.
Umarım fazla gecikmez. Missy şu anda pençelerini Nathaniel'a geçirmeye çalışıyor.
Boyutlar arası seyahat etmek karışık bir iş olmalı. Buraya ulaşması zaman alabilir. Belki günler sürer.
Hmm. Ha? O zaman ben hemen dönerim.
Iris! Of. Ha?
Ben Morgaine. Yakarışlarınızı duydum. Greymoor'larla savaşınıza yardım etmek için size üç prensesin en güçlü sihrini... Ama üçüncü prenses nerede?
Şey, e, onun çok acil bir işi çıktı ama hemen geri gelecek.
Evet, <laughs> inzivada hayat nasıl gidiyor bakalım. <laughs>
Olamaz.
Ben geldim.
Ha?
Dans edelim mi?
Çok isterim.
Morgaine.
Ne? Aha?
Oh, vay canına, birden ne kadar susadım anlatamam.
Sana meyveli punch alayım.
Hayır, yani gerek yok. Su içsem yeter. En sevdiğim çeşmenin suyundan ben hemen dönerim.
Ha? Ee, sen ne tatlı bir şeysin.
Sihrin üç prensesin gücüne ihtiyacı var.
Anlıyoruz. Eminim Iris de neredeyse gelmek üzeredir.
Vay canına. Geldim.
Hmm. Ancak size sihri öğretecek kadar zamanım var. Hazır mısınız prensesler?
Hı hı.
Durun. Hissediyorum. Birinin yardıma ihtiyacı var.
Ha?
Vay canına, sahiden müthişmişsiniz. Aa, olamaz. Missy bu. Ay Yüce Morgan, lütfen bağışlayın ben.
Gerek yok prenses. Doğru olanı yapman gerek.
Teşekkür ederim.
Boyutlar arasındaki bu kapıyı ancak sınırlı bir süre için açık tutabilirim prensesler.
Sihri bize öğretin. Biz de Iris'e öğretiriz.
Öyle olsun ama mükemmel yapmanız gerek. Yoksa başarısız olur.
Um, peki başarısız olursa ne olur?
Hmm, vücudundaki her bir atom parçası süpernovaya dönüşür ve milyonlarca atom altı kara...
Aa, tamam tamam anladım, anlıyorum.
<laughs>
Hmm.
Karşı koymanın anlamı yok prenses.
Sonunda seni avcumuza aldık. <laughs> Hı?
Şimdi bize Morgane'i nerede bulacağımızı söyle.
Ah, çabuk yıkıl karşımdan zavallı ucube.
Zavallı mı? Ağımıza düşen sensin değil mi? Acaba hangimiz daha zavallıyız prenses?
Aa, ben cevap verebilirim. Sensin. Çünkü bu Iris değil.
Ha? Ha? Iris değil mi? Sen neden söz ediyorsun? Baksana işte kostüm giymiş ve tıpkı ona benziyor.
Yani sizi bu işe bulaştıran Iris miydi? Bakın Nathaniel'ın onun yerine bana aşık olması benim suçum değil. Iris'e de aynen böyle söyleyin.
İyi, söyleriz. Yani hayır, söyleyemeyiz. Çünkü sen olsun. Iris'e de kendin söylersin. Aynaya bakarak.
Ah, çok şapşalsın.
<laughs>
Bu kız, tekrar söylüyorum, Iris değil.
Ha öyle mi? Gerçek Iris bu değilse gerçeği nerede peki?
Buradayım.
Hı?
Onu bırakın. Bu iş bizim aramızda.
Öyle olsun. O zaman merhamet dilenecek olan sensin. Seni sihrimizin gücüyle ezip...
O değil, diğeri.
Ha, tamam, paramparça edeceğiz. Seni, seni sihrimizin gücüyle ezeceğiz.
Hey! Bırak beni!
Kristal Exitus!
Ha?
Oh! Oh!
Aa!
Ah!
Bırak beni!
Hı?
Bunların hepsini senin tezgahladığını bilmediğimi mi sanıyorsun?
Missy, buradan gitmemiz gerek. Sana yardım etmeye çalışıyorum.
Aa, tabii. Bana yardım edeceksin, sonra da Nathaniel'ın gözünde büyük bir kahraman olacaksın, öyle değil mi? Planını itiraf edene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Yine kurtulacak. Hemen durdur şunu.
Tamam, itiraf ediyorum. Hepsini ben yaptım. Artık gidebilir miyiz lütfen?
Aa!
Frakirius!
Ay!
Kristal Kolaydum!
Ah! Hmm.
Ha, iyi iş çıkardın kardeşim.
Evet. Prenses Iris artık bizimdir. Bu sefer eminsin değil mi? Çünkü açıkçası ben aslında diğerine nişan almıştım. Hmm.
Oh.
Evet, şuna baksana. Bilemiyorum, Iris'in en sevdiği çeşmeye gidip gelmesi biraz fazla uzun sürdü gibi. Ha? Ne? Sen de mi?
Sirius!
Volta!
Prenses Iris çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya.
Ha?
Ellerimi tutun hemen.
Merak etme. Greymoor öncelikle Morgane'i istiyor. Seninle sonra ilgilenecek.
Ama senin de yapabileceğin bir şeyler var. Bizi Morgane'e götürebilirsin, ha?
Ha? Ya da tabii kendisi birden ortaya çıkabilir. Bize ikisi de uyar.
Talia, Oriana, bu bir tuzak. Tehlikede olduğumu hissedince Morgane'in geleceğini biliyorlardı.
Hmm. Talia, Sirius Prensesi.
Oriana, Volta Prensesi!
Ha?
Merak etme prenses. Savaşmadan pes etmeye hiç niyetim yok.
Iris, seni oradan çıkaramıyoruz.
Tabii ki çıkaramazsınız zavallılar. O küreyi sadece kara sihir kırabilir. Yani bizim sihrimiz.
Kristal!
Aa, acele etme. Daha fazla numara istemiyorum. Teslim olun. Hemen.
Eğer teslim olursanız yücelerin yücesi efendim Greymoor prenseslerin canını bağışlayacak. Yoksa...
Yeter. Asıl istediğiniz benim.
Krakirius! Size bir hediyemiz var karanlıkların karanlığı Haşmetli efendim.
Şu işe bak. Yüce Morgaine değil mi bu?
Greymoor. O pis kokun boyutlar ötesinden bile ayırt edilebiliyor.
Yapma. İnsan eski dostlarıyla böyle konuşur mu hiç?
Bir şeyler yapmalıyız.
Morgaine'in sihri. Sadece onun gücü bize yardım edebilir.
Ama yapamayız ki. Iris olmadan denememiz bile mümkün değil.
Beni yakaladın. Prensesleri bırakacağına söz vermiştin. Artık onlara ihtiyacın yok.
Haklısın. Artık yok. Mephisto, Praxina, prensesleri hemen yok edin.
Emredersiniz efendim.
Ateroina! <laughs> Galiba sözümü tutmayacağım. Çok üzgünüm.
Ben değilim. Aslında ben de buna güveniyordum.
Ha? Hı hı.
Ne? Mephisto, Praxina, hayır durun.
Iris, Efidya Prensesi.
Kristalman!
Morbilo!
Oyalayın onları, zaman kazanmalıyız. Morgane girdaptan geçtiği anda benim esirim olacak.
Morgane'i kurtarmalıyız.
Ona ulaşamayız. Yeterince zaman yok.
Talya haklı. Yapabileceğimiz tek şey girdabı kapatmak.
Üçümüz birlikte. Hemen ve şimdi.
Morgane'in sihriyle ama ben sihri bilmiyorum.
O zaman bizim yaptıklarımızı yap. Ama çok dikkatli ol. Başarabileceğini biliyorum.
Ha?
Cirrus! Volta!
Efidia!
Kristal Selastus!
Hayır, bu iş daha bitmedi Morgane.
Sihir! Iris mükemmel bir şekilde yaptın. Aferin.
Hmm.
Gerçekten öyle. Keşke sizi biraz daha çalıştırabilseydim. Ama...
Seni anlıyoruz. Güle güle Morgane ve teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Prenses Iris. Annenle baban seninle çok gurur duyuyor.
Ha?
Ben büyük bir büyücüyüm. Unuttun mu?
Anlayamıyorum. Bütün çeşmeleri üçer defa kontrol ettim.
Kabul et artık Nathaniel, Iris geri gelmeyecek.
Öyle miymiş?
Ha?